Cahil mutluluğu yaşayıp böyle kahkaha atmaktansa her duyguyu kabul et, özden yaşa böyle ağla. <laughs> Uyuşmuş farkındasız hayatı yaşamaktansa
Bir şeyler ters gidiyor ama boş ver gitsin ya.
acı tatlı her tadı al, gerçekten yaşa.
Hayat acı tatlı bir bütündür evlat.
Çünkü insan farkındasız hiç eder hayatını.
Tamam, şunu da yapınca mutlu olacağım.
Uyuşmuş zihninde yitirir aklını.
Lanet olsun, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Çünkü insan farkındasız hiç eder hayatını.
Şunlara da sahip olunca mutlu olacağım.
Uyuşmuş zihninde yitirir aklını.
Yeter artık. Hiçbir anlamı yok. Çok mutsuzum. Bu hayat anlamsız.